Kuşlarım var bakın. Şimdi iki tane kuşum var. Bu Pıtırcık. Kendisi biraz saldırıyor, yani ısırıyor, bakın görmüş olduğunuz gibi. Fena ısırıyor, o yüzden bayağı bir kalın eldiven giyiyorum. Maalesef bacakları sakat. Şimdi arkadaşlar ben feneri kapatayım. Galiba karanlık çıkacak diye feneri açtım. Bir dakika. Ama gözün acımıyor mu? Arkadaşlar bir fener kapatamadım. Bu kadar basit şey yapamadım. Allah Allah. Evet arkadaşlar, feneri kapatınca bu şekilde oluyor. Ben en iyisi feneri açayım. Evet, ben Pıtırcık. Birazcık ayaklarım sakat kendim yüzümden. Ayaklarımı yedim. Yani neyse, bunu söylemeseydim. Biraz ısırganımdır. <laughs> Arkadaşım Limon'la biraz kavga ederiz. Ve benim ismim Pıtırcık'tı demiştim. Isırıyorum görmüş olduğunuz gibi. Şimdi Limon arkadaşım gelsin bakalım. Ay, kamerayı alamadım. Ben birazcık korkayım. Sahibimden kaçarım. Sarı renkliyimdir. Arkadaşım Pıtırcık'la eyvah kaçıyor. Kavga ederiz. Birazcık da ısırmayı bilmem. Arkadaşlar şimdi hayvan beni ısırıyor. Bu arada bakın rahat tutuyorum, sıkmıyorum onu. Ama kaçmaya çalışıyor. Şu an size göstermek için şey yapmıyorum. Hadi kaç o zaman. Git. Baykuş musun sen? Anam, baykuş musun? Çok fena kafasını döndürdü. Şimdi kaçar. Bu ısırıyor, fazla acıtmıyor. Alışmadı bize. Bu şekilde. Evet, kaçtı. Görüşürüz. Beğeni atmayı unutmayın.